Efendim, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile gerçek gündeme devam ediyoruz. İmamoğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve partisinin zor durumda olduğunu iddia etti ve yirmi yıldır AK Parti'ye oy vermedim diyen bir kişiyi belediye başkan adayı yaptı diyerek ismini vermeden Aydın Ayaydın'a gönderme yaptı ve ardından sözü Kanal İstanbul'a getirdi ve İstanbul'a ihanetin nirvanası Kanal İstanbul'dur dedi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu.
Kötülüktür ve bunlar bir avuç insan. Bir avuç insan. Öyle
Ekrem İmamoğlu, Erdoğan'ın sözlerini hatırlatarak kuruma gönderme yaptı.
çözmek yerine peki başka neyi önemsediler? Bunu önlemenin yerine
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İSKİ Bekardere Islahı ve Çengelköy Çevre Projesi temel atma töreninde açıklamalarda bulundu.
bağrını delerek kanal açacağız diye size o ihaneti yaptırmayacağız. Yaptırmayacağız.
Kanal İstanbul projesine tepki gösteren İmamoğlu, Kanal İstanbul, İstanbul'a ihanetin nirvanası, size o ihaneti yaptırmayacağız ifadesini kullandı.
Bir buçuk yıldır ağızlarına Kanal İstanbul'u almıyorlar. Genel seçim geçti, unuttular. Bir de İstanbul'un bağrını delerek kanal açacağız diye bangır bangır bağırıyorlar. Biri bağırıyor diye diğerleri de bağırıyor. O diğer bağıranlar inanmıyor, gene bağırıyor. Niye böyle bakıyor, bağırıyor diye bağıralım. Kanal İstanbul diye. Acı, vahim, trajik bir durum. İstanbul'a ihanetin nirvanası. Size o ihaneti yaptırmayacağız. Ağızlarına Kanal İstanbul'u almıyorlar. Genel seçim geçti, unuttular. Yerel seçim geldi. Bangır bangır Kanal İstanbul'u savunan kişiler, aralarında aday olanlar da var. Ağızlarından kelimesi bile çıkmıyor. Niye? Günü geldi mi söyleriz. Burada da milletimizi aldatalım. Yok öyle ya ama. Bu millet aldanmayacak.
Gazeteci İpek Özbey'e gündeme dair konuşan İmamoğlu, Murat Kurum'un bakanlık döneminde İstanbul için ortaya koyduğu tek şeyin kupon arazi, boş arazi, rezerv alan, kamu arazisi rantı olduğunu öne sürdü.
Ağızlarına Kanal İstanbul'u almıyorlar. Genel seçim geçti, unuttular.
İmamoğlu konuşmasında ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Parti Muğla Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak açıkladığı Aydın Ayaydın'ın yirmi iki yıldır AK Parti'ye oy vermedim sözlerine atıfta bulunarak bu AK Parti'nin kendi içinde yaşadığı sıkıntıları göstermektedir dedi.
Çok şükür Allah'a insan olmanın anlamını ve değerini bilen kişileriz.
İmamoğlu kendi adaylarıyla seçime girecek İYİ Parti'nin Genel Başkanı Meral Akşener'le ilgili de Akşener'den kendisine yönelik bir öfke hissetmediğini vurguladı.
Hür ve müstakil olarak seçime girme kararı var.
İttifaklar konusuna değinen İmamoğlu, bunun adı ister İYİ Parti olsun, ister Türkiye İşçi Partisi olsun, ister Deva Partisi ya da Saadet Partisi olsun hiç fark etmiyor. Bütün partilerin bu anlamda Türkiye'nin geleceği için konuşabilmeleri lazım. Bunun illa ittifak anlamına gelmediğinin altını çizeyim ifadesini kullandı.
Kim oy verirse versin, benim güzel insanlarıma bakışım net.